Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Clash Royale vs yapacağız. Abimin e-sporcu. Ben de 1000 kupayım. Yani yenebilir de yenmeyebilir de. Hemen kabul ettim davetini. Arkadaşlar burada çok tehlikeli. Bunu seçelim. Burada çok işte de bunu kesinlikle seçmeliyiz. Barbar. Cadı. Ya. Tamam. Acaba neler seçtim?
Pompa geliyor. Evet, geliyor.
Arkadaşlar yenebilir mi sence? Evet. Ya yanlış yere attım. <laughs> Bir hasar vurun bari kaleye. Ya bir hasar bile vuramadılar. Onu öldür bak. Adamı öldürdüm.
Ve bittim şu anda bittim. Bittim.
O kalem mi bitti?
Yenildim.
Ya yeneriz ya. Ama bazen de sen bitersin. Kaleyi bitiremedin ama.
Bitti
Bütün iksirimi çaldın ama.
Ve bittim.
Bitmeyiz biz. Başka birisine hasar vurmuyor.
Ve bittim. Kabul ettik seni.
Ya arkadaşlar yapacağız ya da yapacağım.
Hasar vuramadık.
Bittin oğlum, bittin. Kabul et.
Bitmeyeceğiz. Bir hasar vurun. Bir hasar vuracaksınlar bari. Kısa bir vuruş hasar vurmak için. Arkadaşlar yani ben ne yapayım? O 9500 kupa, ben 1000 kupayı. Her şeyi atıyorum.
Oğlum.
Her şeyi atmıştım da. Neyse, videonun seri birine part 1'i bitmişti. Part 2'si 3 gün içinde gelecektir. Bay bay.